Şimdi.
Arkadaşlar yaşalar. Dedemin de attı. Noktada da yüzün içindeyim.
Dedenin traktörüne mi bindin?
Noktada da yüz.
Köyde mi köye mi geldiniz?
Evet.
Sen de kim?
Dedi annem.
Senin annen başka?
Kardeşim.
Başka?
Babam.
Başka?
Ee, başta dise demedi. Dedi dayı dedi.
Evet. Bu kimin köyüdür?
Dedi
Hmm. Şimdi ne yapıyorsunuz Hüseyin Bey?
Şimdi tartışıyor.
Ha?
İyi, iyi yazdım da dede dede yüzü.
İş yaptın.
Bak, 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 baba şuraya aç. Açılıyor.
Orasını açacağız sonra. Şu anda ne yapıyorsunuz beyefendi?
Tartışıyoruz.
Traktör sürüyorsunuz. Takipçilerine ne demek istiyorsun?
Lütfen.
Arkadaş takipçilerine bak. Bu arabanın markası nedir?
No, ha, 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 bunu taşıyayım göstereyim.
Orada yazıyor bak. Şurada yazıyor. Ne yazıyor?
No, teze teze yüz.
New Holland 100.
Malzeme çantası nerede?
TT 50'dir Kuben.
Hayır malzeme çantası nerede? Baba.
Traktörü tarif et bize. Traktör nedir?
No ta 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 tarafta batı.
Traktöre bakıyoruz.
Şimdi de verdim de ne yapalım?
Şimdi de inelim mi? Herkese iyi akşamlar de.
Baba yiyorum. Da, daya çekiyorum.
Tamam. Çek daha çekiyorsun. Evet şimdi anlat o zaman.
Yaşama arkadaşlar şu şuralarına bağırıyorum. Ha.
Şunlar lambaları mı?
Evet.
Başka neleri var?
Ha şu şuranın nitesi. Ha şuranın şu şurada si tafatoy iyi cu cu yapat için.
Evet.
Şu şu da nites.
O da vites evet.
Şu da nites.
Direksiyon hangisi?
Ha şu.
Fren ve pedali de göster.
Hem pedal.
Bu debriyaj.
Evet.
Diğer taraftakiler.
Ben.
Fren, gaz.
Da.
Evet.
Hı. Sonrası çalalım bir. Çalışın.
Evet. Kontak kapalı olduğu için.
Kırmızı.
O nedir?
Oh.
Evet.
Tepe havası.
Tepe lambası çok güzel.
Aşağısı neresi baba?
Hangisi oğlum?
Bak. Bak aşağısı. Nasıl?
Onlar da külfet.
Ve şeyi kaldırmak için.
Ne?
Bulut.
Bu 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 hayır bu nerede?
Evet. Külpatör bağlı şu anda oğlum.
Bu nerede?
Evet şimdi herkese iyi akşamlar söyle kapattım.
Yaşa. Ben yemiyorum.
Tamam yine de akşı, iyi akşamlar söyle arkadaşlarına.
Aşağıya, aşağı, aşağıya atacağız. Motor, evet hadi.
Açacağız. Gel beyefendi, gel motoruna bakalım.
Hadi atalım. Ah, ah, orayı açalım ondan sonra bir yerim.
Gel seni indireyim. Gel şimdi.
Hı. Hadi bakalım. Çabuk.
Arkadaşlar şu anda Hüseyin motoru görmek istiyor.
Motoru. Suyu yetiş biraz saatte
New Holland'ın motoru.
Evet.
Hüseyin Usta ne yapıyorsunuz?
Tabii. Saatimizi atıyoruz.
Traktörümüzü tamir mi ediyoruz? Ne yapıyoruz?
Tabii. Çatası Hayır çatası nerede?
Hadi
Tahtası tamir.
Hüseyin Bey.
Bakayım.
Geç geç hadi oraya geç.
Bakayım.
Geç traktörün tanıtımını yap.
Ben de bir yerim çok.
Tamam söyle bakayım söyle bu nedir?
İnsanlar traktörü merak ediyorlar.
Traktörün motoru nerede beyefendi?
Nerede? Hadi şimdi.
Valla bir yerlerde ama.
Açıyor.
Evet için aferin sana. Şimdi.